Crochet Örgü Atölyesi'nden herkese merhaba. Tığ işindeki en büyük sorunlardan biri kenarların düzgün yürümemesi. Bakın şimdi burada yanlış bir örnek var. Sağdan genişleme yapmış, soldan da sağa doğru daralma yapmış. Çoğu kişinin en çok düştüğü tuzaklardan birisi bu şekilde örmek. Bakın düzgün değil. Ama buraya baktığımızda yanlar oldukça düzgün. Her iki tarafta da e, herhangi bir problem yok. Bu şekilde örebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi size onu anlatacağım. Şimdi ne yapacağız? Zincirinizi çektiniz. Zinciri çektikten sonra üç tane zinciri çekip her bir boşluğun içine birer ikili ya da üçlü trabzanınızı yapıyorsunuz. Bakın her bir boşluğun içine, zincir boşluğunun içine ikili trabzanı yapıp sıranın sonuna geliyorsunuz. Şimdi kenarın düzgün olması için ne yapacağız? üç tane zincirle yukarı çıkacaksınız. İkili trabzan yapıyorsanız. İlk trabzanı nereye batıyoruz? Eğer şuraya batarsanız modeliniz genişler. Çünkü bu üç zincir buradaki ilk trabzanın tepesindeki trabzan olarak kabul edilir. Dolayısıyla siz bu boşluğa bir tane daha e, trabzan yaparsanız şuraya aynı boşluğa iki trabzan yapmış gibi kenarları genişletmiş olursunuz. Her zaman ilk trabzanımızı üç zincir olarak yaptıktan sonra ikinci trabzanı alttaki ikinci trabzanın, bakın bir ikinci trabzanın tepesindeki boşluğa hafif soluna doğru denk gelen, şöyle göstereyim, hafif soluna doğru denk gelen şu boşluğun içine, şu boşluğun içine yapıyorsunuz. Sonrasında üçüncü trabzanın, bakın bir, iki, üç, üçüncü trabzanı yine hafif soluna doğru tepesindeki boşluğa yapıyorsunuz. Bu şekilde, üçlü trabzan yaptım bu arada. Bu şekilde sıranın sonuna geldiğinizde, sıra sonu da çok önemli. Sıra sonunda ne yapmanız lazım ki genişleme ya da daralma olmasın. Bakın ilerlediniz, sıranın sonuna yaklaşıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Sondan üçüncü şuradaki trabzanın tepesine bir tane trabzan yaptım. Ben eğer bu trabzanı şuraya yapıp bundan sonraki trabzanı hemen yukarı çıkarsam eksik bırakmış olurum. Çünkü burada da bir trabzan var, en son trabzanım da var. Yani iki tane daha trabzan yapmamız gerekiyor. Ama yapılan en büyük hata şu. Şuraya bir trabzan yapılıyor ve bakın düzgünmüş gibi duruyor. Yukarı çıktığınızda yavaş yavaş böyle bir daralma meydana geliyor. O yüzden şöyle yapacağız.
Bir tane trabzan, sondan ikinci trabzanın sol hafif sol üst köşesine bir tane trabzanımızı yapıyoruz. Sonra da en sonda kalan bu trabzanın tepe noktasına bir tane trabzan yapmayı unutmuyoruz. Bu şekilde. Bakın çok daha düzgün bir kenar oluştu. Üç tane zincirle yukarı çıktıktan sonra bu bütün sonlarda son bölümde uygulayacağınız metot. Tekrar anlatmayacağım. Bunu bütün yaptığınız sıraların sonunda böyle uygulayacaksınız. Başlangıçta da bakın az önce anlattığım ilk trabzanın tepe noktasına gelen üç tane zinciri biz bir sıranın ilk trabzanı kabul ediyoruz. Sonra ikinci trabzanın tepe noktasına üst sırada ikinci trabzanımızı yapıyoruz. Ama hafif sol üst tepe noktasına bu şekilde. Sonra bir sonrakine, bir sonrakine şeklinde ilerleyeceğiz. Başlangıçlarımızı ve bitişlerimizi bu şekilde yaparsak burada düştüğümüz yanılgıya düşmeyiz. Bakın böyle yana doğru bir genişleme, bu tarafa doğru bir daralma. Bu problemleri yaşamayız. Benim anlattığım gibi yaparsın. Ve sıranın sonuna geldiğimde yine aynı şey. Bakın burada bir tane trabzanım var. Burada bir tane trabzanım var. Ben şu sondan üçüncü, şöyle göstereyim. Sondan bir, iki, üçüncü trabzanın bakın hafif sol üstüne bir tane trabzan yapmışım zaten. Sonra buradakinin hafif sol üstüne bir tane trabzan ve en son trabzanımın tepe noktasına bir trabzan yapıp üç zincirle dönüp sonra da hemen ikinci trabzanın tepe noktasından başlıyorum. Bu kadar basit. Kanalıma abone olmak için sağ alt köşedeki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.